SporON ekranlarından herkese merhaba. Bugün özel bir konukla beraberiz. Beşiktaş U19 takımı eski teknik sorumlusu Veli Kavlak'la beraberiz. Veli Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Şimdi kısa bir süre öncesinde bir ayrılık oldu. Beşiktaş U19 takımının başındaydın. Geçen sezonda güzel başarılar elde etmiştin. Önemli derbi karşılaşmaları, zaferleri elde etmiştin. Şimdi bu sezon iyi bir başlangıç olmadı. Kadroda bir değişim oldu. Bundan kaynaklı olarak bir yol ayrımı yapıldı. Şimdi senin hem Beşiktaş'taki futbol kariyerin, futbolcu olarak görev aldığın dönem, hem de teknik adam olarak görev yaptığın U19'daki dönemle alakalı konuşmak istiyorum. Öncelikle futbol dönemiyle başlayalım. Rapid Wien'den Beşiktaş'a transfer olmuştun sen. O dönemi öncelikle bir anlatmanı istiyorum. Beşiktaş'a ilk transfer sürecin futbolcu olarak nasıl olmuştu? Neler hissetmiştin?
Tabii ki teklif geldiğinde çok mutlu olmuştum. Tayfur Hoca o dönem takımın teknik direktörüydü. Beni aradı, ben de o sıra Almanya'da tedavi görüyordum. Güzel bir sohbet oldu telefonda. Beni nerede düşündüğünü, nerede oynatmak istediğini anlattı. Ondan sonrasında zaten ve sezon başında da takım idmanlarına katılmış oldum.
Sonrasında uzun bir dönem Beşiktaş takımı forması giydin. Kaptanlığını yaptın takımın. Yani önemli zaferlerde önemli pay sahibi oldun aynı şekilde. Önemli goller de attın. Yani mesela Beşiktaş'taki o futbolculuk dönemini nasıl tanımlıyorsun?
Güzel bir zamandı benim için. Çok güzel anılar biriktirdim. İlk sezon İnönü'nün son maçında bir gol atmıştım. O benim için çok değerli ve önemliydi. Zaten her sene paylaşılıyor sosyal medyada o gün geldiğinde. Totalinde baktığında çok mutlu, sevindiğim güzel bir süreç oldu Beşiktaş'ta.
En unutamadığın futbolcu olarak, futbolcu Veli Kavlak'ın en unutamadığı anılar neydi Beşiktaş'ta?
Tabii ki Liverpool maçındaki <laughs> penaltı vuruşu. O orta sahadan penaltı noktasına kadar gittiğimde aklımdan geçen birçok düşünce vardı. Heyecan da vardı. 70 bin kişinin önünde oynuyorsunuz. Ondan önce zaten bütün taraftarlar Liverpool'u istiyorduk. Açık bir hesabımız vardı. Sonrasında o noktaya kadar getirip orada Liverpool'u eylememiz, taraftarın o coşkusu, maçtan sonraki sevinçler falan onlar benim için en güzel andı diyebilirim.
Beşiktaş'ta tabii ki kötü günlerinde oldu futbolcu olarak. Yani o günlere çok girmek istemiyorum aslında ama yani değinmek istersen özellikle futbol kariyerinin sonlandığı dönemle alakalı da hani düşüncelerin ne şimdiden?
O süreç çok karışık, komplike, kimsenin aslında gerçekleri bilmediği bir dönemdi. Benim bir sakatlığım vardı zaten ilk sezondan sonra. O sakatlığı hep kontrol altında tutmaya çalıştık. Bütün sağlık ekibi de buna dahil oldu. Çok zor bir süreçti benim için. Sonrasında her geçen gün kötüye giden bir sakatlık, acaba nereye kadar sorusu zaten sağlık ekibiyle benim aramda hep geçiyordu. Bir noktadan sonra tamamen hani tendonlar koptu, bağlar koptu. Sıkıntılı bir süreçti. Dönmeye çalıştım, elimden geleni yaptım. 8 ya da 9 tane ameliyat geçirmiştim dönmek için. Ama her şey maalesef çok geçti. Teşhisi çok geç konulmuştu. Haliyle de benim için geri dönüş artık imkansızlaştı.
Futbol kariyerini sonlandıktan sonra farklı bir kariyer planlaması yaptın. UEFA lisans kurslarına başladın ve ardından Rapid Wien'de çalışmaya başladın. Alt yaş takımlarında. Oradaki süreç nasıl gerçekleşti? Sana neler kattı Rapid Wien'in genç takımı?
Ya benim için çok önemli bir süreçti. Rapid Wien'in sportif direktörüyle bir görüşme olmuştu. Hani futbola sen bizde başladın, bizim altyapımızda A takıma kadar çıktın, takımımıza para kazandırıp milli takım oynadın. Şimdi futbol hayatı bitti ve teknik direktörlük hayatına seni hazırlamamız gerekiyor. Burada U15'te başlayacaksın. Devamında U16 ve yavaş yavaş seni temeli sağlam bir şekilde hazırlayacağız. Çok mantıklı geldi benim için. Orada lisanslarımı yapmaya başladım ve neticede orada ilk deneyimlerimi elde ettim.
Oradan peki Beşiktaş'a ikinci kez geliş süreci nasıl oldu?
Rapid Wien'deki ikinci sezonum sona ermişti. Ben de telefonum çaldı. Samet Hoca aradı beni. Çok önemli bir görev, şerefli bir görev. Öyle bir teklif yaptı. Ben de tabii ki hemen kabul ettim. Eşyalarımı topladım, döndüm. Ve ondan sonra 1,5 sene çok güzel zamanlarım oldu burada.
Beşiktaş teklifini kabul etme sürecin ne kadar sürdü?
Çok fazla sürmedi. Aynı gün hemen ben cevap verdim Samet Hocama. Tabii taşıma süreci biraz sıkıntılıydı. Ondan önce yine 2 sene Avusturya'da yaşadım. Hepsini halledip bütün eşyalarımı yine Avusturya'dan toplayıp buraya dönüş yaptım ve gençleri çalıştırmaya çalıştım.
Bu 1,5 yıllık kariyerini nasıl tanımlıyorsun?
Çok önemliydi benim için genç oyuncuların arasındaki farklılıkları görmek açısından çok çok önemliydi. Tabii ki farklı futbol kültürü. İkisini de tanıyorum. Bu benim için tabii bir avantaj. Kendimi geliştirdiğim, her gün yeni şeyler denediğim, oyuncuları geliştirmeye çalıştığım bir süreç oldu. Totalinde baktığımda da benim için çok güzel ve anlamlı bir süreçti.
Pişmanlık yaşıyor musun geldiğin için?
Hayır, hiç yaşamıyorum. Ben hayatımda 2 tane kulüpte oynadım. Bir Rapid Wien, bir de Beşiktaş. Başka kulüpleri bilmiyorum orası. Hani Nevzat Demir tesislerine girdiğimde insan evine dönmüş gibi oluyor. Oradaki personeli, futbolculuk döneminde çalıştığım insanlarla yine bir araya gelmek çok güzel şeylerdi. Hani bazı arkadaşlarım var, çok fazla kulüpte oynadılar. Ben ama bir Beşiktaş'ı biliyorum. Onlar tabii hep anılar hakkında beni bilgilendirir.
Ben de işte düşünüyorum ama ben iki tane kulüpte oynadım. Türkiye'de sadece Beşiktaş forması giydim. Çok mutlu olduğum bir süreçti.
Geçen sezon Beşiktaş, yani Beşiktaş zaten bir süredir bir düşüş içerisinde ama hani geçen sezon Galatasaray ve Fenerbahçe'yi Beşiktaş U19 takımının başında hem içeride hem dışarıda <laughs> yenmeyi başarmıştın. Bu önemli başarıyı elde etmiştin. Sonrasındaki süreçte bu sezon daha farklı bir kadro planlaması oldu. Yani geçen sezondan bu sezona değişen neydi U19 takımında? Çünkü geçen sezon Galatasaray ve Fenerbahçe'yi yeniyorsunuz. Bu sezona geldiğimizde son 5 maçta istenmeyen bir sonuç silsilesi yaşandı peş peşe. Buradaki değişimin, farklılığın sebebi neydi?
Şimdi biz her ne kadar geçen sene derbilerde çok başarılı olsak da bizim her zaman, Samet Hoca ile de konuşmuştuk, her zaman amaç A takıma faydalı olabilecek oyuncular yetiştirmekti. Yani bütün amacımız skorlardan ziyade A takıma oyuncu yetiştirmek. Bu sezonda Devrim Şahin A takıma çıktı. O gurur kaynağı, mutluluk kaynağı, onun çıktığı ilk maçtaki ekipteki heyecanı, Nevzat Demir tesislerindeki heyecanı, onlar bizi mutlu ediyor. Diğer konularda yani biraz teknik belki ama bu sene de zor geçeceğini aslında biz biliyorduk sezon başında. Gerek kadro olsun, gerek diğer şeyler olsun. Temel amacımız her zaman uzun vadede A takıma faydalı olabilecek oyuncular yetiştirmekti. Hiçbir zaman kendi istatistiğimi A takımın menfaatleri üzerinde tutmadım. Temel amaç her zaman Samet Hoca'nın bize dediği gibi A takıma oyuncu yetiştirmekti. Bütün çalışmalarımızı o yönde yaptık. Bütün kadroyu da zor geçeceğini bilmemize rağmen o şekilde inşa ettik. Belki biz sıkıntı yaşayacaktık bu sezon ama ileride genç bir takım olup uzun süre U19 temposuna alışan oyuncuları A takıma kazandırmaktı. Dolayısıyla en büyük neden de buydu zaten.
Yani farklı şeyler yapsaydım diyor musun mesela şu an? Farklı şeyler yapsaydım kulüpteki görevime devam ederdim diye düşünüyor musun?
<laughs> Tabii sistemi değiştirebilirdim. Dediğim gibi her zaman temel amaç, asıl görevimiz A takıma oyuncu yetiştirmekti. Maç kazanmak için tabii farklı şeyler de uygulayabilirdim. Sistemi değiştirebilirdim, kapanabilirdim, hata yapıp hızlı oyuncularımızdan faydalanabilirdik. Ama dediğim gibi ben hiç düşüncelere girmedim. Her zaman riskli oynamaya çalıştık. Avrupa futbolunun standartlarına göre önde baskı yapan, sürekli stres yaratmaya çalışan bir takım yarattık. Tabii ki arkada alanlar vereceksiniz. Belki oyuncularınız çok geniş alanlar savunmak zorunda kalacak ama onları da öğrenmeleri için böyle bir süreç yaşandı. Risk aldık. Her zaman da önde baskı yapan, çok fazla taktik hesapları yapmayan ama stres yaratıp gol atmaya çalışan bir takım yaratmaya çalıştık.
Geçen sezon Adnan Karahisar ön plana çıkmıştı performansıyla. A takıma yükselemedi. Başka bir takıma kiralık olarak gönderildi. Geçen sezonki takımda bazı isimleri tutma şansınız var mıydı?
Örnek veriyorum. Adnan Karahisar bunlardan bir tanesi. Adnan Karahisar'ı evet yaş olarak belki jenerasyon değişimi oluyor ama takımınızda tutup yine devam etme şansınız vardı da kullanmadınız mı?
Tabii ki o oyunculara hani kontenjan hakkından faydalanabilirdik ama bu ne oyuncunun yararına olacaktı. Çünkü kendisinden yaşça küçük oyuncularla bir sene idmana çıkıp onlarla oynamış olacaktı. Ne de A takımın menfaatine olurdu bu durum. Çünkü dediğim gibi artık oyuncuları biz mezun etmiştik. Onlar artık konfor alanından çıkıp dışarıda mücadele etmesi gerekiyordu ki ileride yine Beşiktaş'a dönüp faydalı olsunlar. Biz bunu bilinciyle hareket ettik her zaman. Belki rakiplerden daha, belki zaman zaman fizik olarak ezilecektik ama uzun vadede her zaman A takıma yarar sağlayabilecek oyuncuları erkenden tespit edip onlar üzerinden bir planlama yaptık.
Şimdi tabii ki teknik direktörlük kariyerin devam edecek. Şimdi bundan sonraki kısa, orta ve uzun vadeli planların neler?
Şimdi tabii haliyle biraz vaktim olacak. Amacım geçmişte oynadığım takım arkadaşlarımı ziyaret etmek, onların oynadığı kulüplerde staj yapmak. Şimdi onun için bir süre var ve o vakti de değerlendirmek istiyorum. Her zaman kendimi geliştirmek istedim zaten.
Hı hı.
Onun için de çalışmalarımı sürdüreceğim.
Peki ileride bir gün Beşiktaş teknik direktörü olmak gibi bir hedefin var mı?
Tabii ki var. Beşiktaş Teknik Direktörü olmak şereftir, bir gururdur. Ben de o yönde kendimi geliştirerek hazır hale getirmeye çalışacağım. Dediğim gibi çok önemli bir camia benim için. Hayatımda iki tane camia gördüm. Onun dışında hiç başka bir kulüpte oynamadım. Buranın havasını biliyorum, taraftarları biliyorum. O yüzden tabii ki öyle bir hedefim var.
Sergen Hoca da senin gibi şu anda Beşiktaş teknik direktörü olan Sergen Hoca da senin gibi daha önce Beşiktaş genç takımında görev almıştı. Alt yaş takımlarında görev almıştı. Sonrasında ilerleyen yıllarda başarı basamaklarını teker teker tırmanarak finalde Beşiktaş teknik direktörlüğü oldu. Önemli bir başarı elde etti. Futbolculuk kariyeri gibi teknik direktörlük kariyerinde de şampiyonluklar yaşadı. Önemli işleri imza attı. Senin Sergen Yalçın'la diyaloğun nasıldı? Yani bu görev aldığın süre boyunca veya A takım teknik direktörleriyle aran nasıldı? Sen daha önce Ole Gunnar Solskjaer'le de benzer zamanda görev yaptınız. A takım hocalarıyla diyaloğunuz nasıldı?
A takım hocalarıyla çok fazla temas halinde değildik. Daha çok o dönem Serdar Hoca vardı. Serdar Hoca üzerinden, o A takım teknik ekibindeydi. Onun üzerinden oyuncu alışverişlerinde temasa geçiliyordu. Serdar Hoca şimdi akademinin başına geçtikten sonra da zaten benim yardımcı hocalarım ve A takım teknik ekibindeki yardımcı hocalar birbirlerine tanıdıkları için onlar istişare halindeydi.
Hı hı.
Oyuncu istediklerinde kanal o şekilde kuruluyordu. Hani çok fazla temasımız olmadı.
Şu anki mevcut takımdan A takımı zorlayacak hangi futbolcular var? Artık şimdi görevde olmadığın için rahatça konuşabilirsin.
Tabii çok yetenekli oyuncularımız var. Zamana ihtiyaçları var ama hani isim olarak Ali Pağda diye bir oyuncu var. Onun ileride Beşiktaş'a faydalı olabileceğini düşünüyorum. Yetenekli, özellikli bir oyuncu. Şu an sakat ama Cumali diye bir stoper var. Cumali Gürsel.
Hı hı.
Onlar yani o A takım rekabet ortamına girebilecek hem mantaliteye hem zihinsel etkinliğe sahip oyuncular.
Peki şimdi sen hem Avusturya'da hem Türkiye'de hem futbol oynadın hem de teknik direktörlük yaptın. Bir altyapıları kıyaslama açısından bizdeki eksiklerin neler olduğunu gözlemledin.
Yani eksikler
Saymakla bitmez mi? <laughs>
<laughs> demek her yerde kendi futbol kültürüne bir özgün bir oyun vardır. Avusturyalar fiziki özelliklere bakan, tempo oyununu oynayan, daha rasyonel düşünen diyelim. Burada daha çok duygularımızla hareket ediyoruz. Bu kültür farkını hemen söyleyebilirim. Bazen saha sorunları maalesef Türkiye'de sadece bizde değil, diğer kulüplerde de bu sorun yaşanıyor. Avusturya'da her yaş grubu takımında, Rapid Wien'de kendi bir çim sahası vardı mesela. Saha sorunu olmazdı. Burada o sorunlar maalesef zaman kaybına neden oluyor. Ama iki ülkenin de kendine has bir kimliği var yani.
Peki Beşiktaş'ta en sıkıntılı dönemde oynadın. Feda döneminde oynadın.
Evet.
Feda döneminin simge isimlerinden bir tanesisin. En unutamadığın olay neydi o döneme gittiğinde?
Feda döneminin zorluklarını, stat sorunu vardı hatırlarsanız. Biz Ankara'da oynadık, Konya'da oynadık, Başakşehir stadında oynadık. Ama çok güzel bir birliktelik vardı takımda. Takımın iskeletini Türk oyuncular oluşturmuştu. Güzel bir zemin hazırlandı ilerleyen süreç için. Sonunda da zaten şampiyonluklar geldi. Çok baktığımda insanların da hafızasında kalmış bir süreç. Bazen dışarıda Beşiktaş taraftarlarıyla karşılaştığımda işte feda döneminden simge oldu zaten, bir sembol oldu. Çok güzel bir süreçti.
Yani orada unutamadığın böyle özel spesifik bir anı var mı mesela?
İnönü'nün son maçı, son derbisi, Olcay'ın son dakika attığı gol, ondan önceki ısınmaya çıktığımızda atmosfer, Liverpool maçındaki atmosfer ısınmaya çıktığımızda, yani yurt dışından arkadaşlarım da bazen ziyarete gelirdi.
Hı hı.
Onlar da hani çok şaşırırdı. Hatta Red Bull Leipzig'te bir Şampiyon Ligi maçımız vardı.
Evet.
İlsanker ve Sabitzer, iki tane oyuncu Red Bull Leipzig'te oynayan. Maçtan sonra hani kura çekimlerinde bir daha Beşiktaş'ın gelmesi için dua edeceğiz. Öyle bir atmosferde hayatımız boyunca oynamadık dediler. Çok güzel anı vardı.
Yani şimdi tabii ki Beşiktaş'ta daha önce yani görev almış birçok da futbolcu var. Senin gibi feda döneminden hangi futbolcularla diyaloğun devam ediyor?
Yani Olcay'la sık sık görüşürüm. Oğuzhan'la görüşürüz. Cenk Gönen o dönemden Cenk Tosun, onunla görüşürüz. Tolgay Aslan'la zaman zaman görüşürüz. O dönemden yani oradaki bağımız kopmadı. Birbirimizle görüştüğümüz arkadaşlarımız hala var yani.
Beşiktaş taraftarlarının sana senin için hazırlamış olduğu bir pankart var. Veli Kavlak'ın askerleriyiz diye. Sosyal medyada da bu çok paylaşılıyordu o dönemler. Hatta senin bu son görevden ayrılma mesajından sonra da yine birçok burada Beşiktaş taraftar onu dile getirdi. Senin savaşçı ruhun burada Beşiktaş taraftarının büyük beğenisini kazanmıştı. Hem Beşiktaş için elinden geleni sonuna kadar yapman, işte mücadele etmen, mücadeleci yapın. Beşiktaş taraftarının sana bakışıyla ilgili düşüncelerin.
Ya onlara her zaman elimden geleni yapmaya çalıştım. Onlar da zaten bunu hissettiğini düşünüyorum. Hani sahada sadece işime odaklandım, sadece mücadele ettim. Sahanın dışına hiçbir zaman çıkmadım. Onlar da bunu çok iyi karşıladılar, mücadele ettiğimi gördüler, o alın terini gördüler. Benim de zaten en büyük isteğim de oydu. Yani taraftarlar benim sonuna kadar mücadele ettiğimi görsün. Hiç tembellik yapmadım, tribüne oynamadım. Sonuna kadar mücadele etmeye çalıştım. Onlar da bunu bu zamana kadar unutmamışlar demek.
Saha içinde zaman zaman gerginliklerin de oluyordu futbolcularla.
Bir derbi maçında bir maçın içinde olan şeyler bunlar.
Evet.
Daha <laughs> çok çok olaylar vardı da dediğim gibi her zaman sonuna kadar mücadele etmeye çalıştık. Başarılı olmaya çalıştık. İlk başta zorlandık ama uzun vadede de başarılı olduğumuzu düşünüyorum.
Beşiktaş'ın şu anki takımıyla ilgili, A takımıyla ilgili ne düşünüyorsun? Yani çok istenmeyen sonuçlar var açıkçası. Takımın gidişatıyla ilgili düşüncelerin ne?
İleride iyi bir sürecin yine geleceğini düşünüyorum. Şu an çok sancılı bir süreç. Camia içindeki atmosfer belki çok olumlu değil ama iyi adımların atıldığını, ileriye dönük sağlam bir zeminin oluşturulduğunu, bu geçiş süreci de zor olacağını herkes de biliyordu ama yavaş yavaş o iyi olacağını sinyallerini de almaya başladık. İnşallah eski günlerimize en yakın zamanda geri döneriz.
Kadro olarak da Beşiktaş yani eski dönemlere göre aslında mesela Feda dönemine göre daha parıltılı isimlere sahip şu anda kadroda. Ama eksikler yani buradaki mevcut mantalite daha farklı. Sizin zamanınızdaki kadroda daha böyle mücadeleci, sahada savaşan bir kadro varken şu anda daha dağınık bir takım var. Şöyle bir durum var. Şimdi Beşiktaş'ta daha önce senin döneminde de forma giyen, sonra ayrılıp tekrar Beşiktaş'la alakalı düşünceleri oldukça iyi şekilde devam eden futbolcular da var mesela. Ricardo Quaresma onlardan bir tanesi, Mario Gomez onlardan bir tanesi. Senin Mario Gomez'le diyaloğun iyiydi. Mesela ayrıldıktan sonra seninle bir görüşme yapmıştı. Hala mesela konuşuyor musunuz Mario Gomez'le? Neler düşünüyor Beşiktaş'la ilgili?
Mario Gomez'le de yazışıyoruz. O da şu an Red Bull Leipzig'te sanırım, orada bir görevde. Temasımız çoğu oyuncularla zaten kopmadı. Güzel bir birliktelik vardı. O da şu an hala da devam ediyor.
Beşiktaş'tan ayrıldığında pişman olmuş muydu o dönem?
Tabii ki pişman oldu. Hatta Bir gün Wolfsburg'a geçerken orada bir görüşme yapmıştık. Orada pişmanlığını ben yüzünden okuyabiliyordum. Tabii anlık kararlar bazen. Çok da iyi işler yaptı bizde. Belki en büyük pay sahibi oydu şampiyonlukta. Ama pişman olduğunu da söyleyebilirim ayrıldığına.
Orkun Kökçü'yü biraz sana benzetiyorlar. O da saha içerisinde savaşçı, mücadeleci bir futbolcu. Yani senin Orkun'la bir diyaloğun var mı ve Orkun'a bakış açın nasıl? Orkun da mesela geçen bir kırmızı kart gördüğü için eleştirildi. O da sert, senin gibi mücadeleci, aynı zamanda başarılı bir futbolcu. Orkun'la ilgili görüşlerinde. Veliahtım benim Orkun diyor musun?
Ya biz farklı tip oyuncularız Orkun'la ama o da orta sahada oynuyor. Çok hırslı bir oyuncu. Çok da beğendiğim bir oyuncu bu arada. Zaten pas alışverişlerinde o oyun zekasının çok yüksek olduğunu her anlamda anlayabiliyorsunuz. Çok çok faydalı olacağını düşünüyorum. Sadece desteğe ihtiyacı var. Evet, bir hata yaptı. Kendisi de bunu biliyordur. Derbide onu düzeltmek için elinden geleni yapacaktır ama çok çok önemli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda bizim zaten kaptan olarak da şu an sahada, yaşı da çok uygun. Çok uzun yıllar Beşiktaş'a hizmet edeceğini düşünüyorum.
Son olarak Beşiktaş'ta forma giyerken futbolcu olarak sana rakip camialardan transfer teklifi oldu mu?
Oldu. 2015 senesinde. Ama her zaman bizim için hani nerede kalacağımız belliydi.
Peki hani teklif nasıldı? Kulübü söylemek istemiyorsun anladığım kadarıyla. Ben biliyorum da.
Yani <laughs> şimdi sonradan tabii büyük kulüplerden bir tanesiydi.
<laughs> Ben biliyorum da.
Benim sözleşme bitimine 6 ay kalmıştı. Kararımı zaten vermiştim. O Aralık ayında Beşiktaş'a imza attım. 4 yıllık yeni bir kontratı imzaladım. Burada yoluma devam ettim. Keşke bu şekilde yaşanmasaydı sonraki süreç. Maalesef sakatlığım çok daha da kötüye gitti. Kimsenin tahmin edemeyeceği zorluklarla mücadele etmek zorunda kaldık. Ama kararımdan pişman değilim. Çok güzel anılar biriktirdim ve Beşiktaş'ta Veli Kavlak olarak da hafızalarda kaldı.
Cenk Tosun'un mesela Fenerbahçe'ye transferi seni şaşırtmış mıydı?
Şaşırttı tabii ki ama Cenk çok çok iyi bir Beşiktaş'tı. <laughs> Onu zaten bilmeyen yok. Tabii olayın iç yüzünü ben çok bilmiyorum. Sonrasında kararını verdi. Kalbinde hangi renklere ait olduğunu ben iyi biliyorum.
Senin başka eklemek istediğin bir şey var mı sevgili Veli?
Yok, çok güzel bir sohbet oldu. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. SporON ekranlarında özel yayınımızda Veli Kavlak Hoca'yı ağırladık. Kendisine bundan sonraki kariyerinde başarılar diliyoruz ve yayınımızı sonlandırıyoruz. Tekrar görüşmek üzere.